Sağlıklı yaşamaya her zamankinden daha fazla özen gösterilmesi gerekiyor. Bu dönemde dengeli beslenmek ve bağışıklık sistemini güçlendirici besinleri tüketmek de önem taşıyor. İşte bilimsel veriler ışığında bağışıklık sistemini güçlendiren besinler. Bağışıklık sistemi nedir? Bağışıklık sistemini güçlendiren besinler konusunda bilgi sahibi olmadan önce bağışıklık sistemini yakından tanımak gerekir. Bağışıklık sistemi organlardan, hücrelerden, dokulardan ve proteinlerden oluşur. Tüm bu bileşenler enfeksiyon veya hastalığa neden olan virüsler, bakteriler ve yabancı cisimler olan patojenlerle savaşan bedensel süreçleri gerçekleştirir. Bağışıklık sistemi bu patojene temas ettiğinde bağışıklık tepkisini tetikler. Bağışıklık sistemi patojenler üzerindeki antijenlere yapışan ve onları öldüren antikorları serbest bırakır. Belirli yiyecekleri diyete dahil etmek bir kişinin bağışıklığını güçlendirebilir. Bağışıklık sistemi nasıl güçlenir? Bağışıklık sistemi bütün diğer vücut sistemleri ile koordineli çalıştığından sadece beslenmeyle değil, bütün sağlık önerilerine ve hijyene dikkat edilmesi çok önemlidir. Aşağıdaki yaşam tarzı stratejileri bir kişinin bağışıklık sistemini daha güçlü hale getirecektir. Sigara içmemek, düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı kiloyu korumak, alkolden kesinlikle uzak durmak, yeterince uyumak, stresi en aza indirmek, doğru el yıkama ve ağız hijyeni uygulamak. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için hangi gıdalar tüketilmeli? Bağışıklık sistemini güçlendirmek için hangi gıdalar tüketilmeli? Dengeli bir diyet sağlıklı kalmakta hayati bir rol oynar. Aşağıdaki gıdalar bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olacaktır. Yaban mersini. Yaban mersini bir kişinin bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olabilecek antioksidan özelliklere sahip olan antosiyadin adı verilen bir flavonoid türü içerir. 2016 yılında yapılan bir araştırmada flavonoidlerin solunum yolunun bağışıklık savunma sisteminde önemli bir rol oynadığı belirlenmiştir. Araştırmacılar zengin yiyecekler yiyenlerin üst solunum yolu enfeksiyonu veya soğuk algınlığı alma olasılığına sahip olmayanlardan daha az olduğunu bulmuşlardır. Bitter çikolata. Bitter çikolata lezzetinin yanı sıra vücuda yararlı olan teobromin isimli maddeleri içerir. Teobrominler antioksidandır ve antioksidanlar vücudu serbest radikal denen zararlı atıklardan korur. Serbest radikaller vücudun hücrelerine zarar verebilir ve çeşitli hastalıkların oluşmasına katkıda bulunabilir. Potansiyel faydalarına rağmen bitter çikolata kalori ve doymuş yağ bakımından yüksektir. Bu nedenle şekersiz bitter çikolata tercih edip az miktarda tüketilmelidir. Zerdeçal. Zerdeçal birçok insanın yemek pişirmede kullandığı sarı rengiyle bilinen bir baharattır. 2017'de yapılan bir incelemeye göre zerdeçal içerdiği kurkumin ile antioksidan ve antienflamatuar etkilere sahiptir. Bu nedenle zerdeçal tüketmek bir kişinin bağışıklık sistemini artırabilir. Zerdeçal tüketilen kurkumin etkinliğini artırmak için karabiber ve zeytinyağı da kullanmak gerekir. Zerdeçalın içeriğindeki kurkumin bazı bitkisel destek ürünlerinde de kullanılır. Brokoli önemli bir C vitamini kaynağıdır. Ayrıca sulforafan gibi güçlü antioksidanlar içerir. Bu nedenlerden dolayı bağışıklık sistemi sağlığını desteklemek için düzenli olarak yemek listesine eklemek faydalı olacaktır. Brokoli haşlanarak salata şeklinde tüketilebileceği gibi çorba olarak da tüketilebilir. Hazırlayacağınız brokoli çorbasının içerisine krema eklemek çocukların brokoliye has kokusunun rahatsız olmasını engelleyebilir. Tatlı patatesler. Patates ülkemizce bolca yetişen ve çok tüketilen bir sebze olsa da tatlı patates hala çok olarak yaygınlaşmamıştır. Özellikle gurme marketlerden alınabilen bir orta boy tatlı patates yaklaşık 100 kalori içermesine rağmen kişinin A vitamini ihtiyacının %120'sini ve günlük C vitamini ihtiyacının %30'unu karşılar. Tatlı patates ne kadar turuncu olursa o kadar beta karoten içerir. Beta karotenler ayrıca cildin sağlıklı olmasına yardımcı olur ve ultraviyole ışınlarından kaynaklanan cilt hasarına karşı koruma sağlayabilir. Ispanak. Ispanak flavonoidler, karotenoidler, C vitamini, E vitamini dahil olmak üzere birçok temel besin ve antioksidan içerdiğinden bağışıklık sistemi güçlendirme için tercih edilir.
Bunun haricinde ıspanak içerdiği besinlerle hücre bölünmesine ve DNA onarımına yardımcı olur. Zencefil. Zencefil çeşitli yemeklerde baharat olarak tüketilebilir. Ayrıca tatlılarda kullanılabilir ya da çay olarak içilebilir. Yapılan çalışmalar zencefilin hastalıkları önlemeye yardımcı olan anti-enflamatuar ve antioksidatif özelliklere sahip olduğunu göstermektedir. Bununla beraber zencefil üzerinden yapılan çalışmalar halen kısıtlıdır ve hastalıkları etkili bir şekilde önleyip önleyemeyeceği doğrulanmak için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır.